Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar, şimdi ise geçelim videomuza. Sizlerin de çok beğendiği Türkiye'nin en çok fan kitlesine sahip olan yakışıklı oyuncusu Barış Arduç'tan yepyeni görüntüler geldi. Arduç'un bu yeni fotoğraflarını eminim ki hiçbir yerde görmemişsinizdir. Çünkü sizler için kendim özenle olarak yaptım bu montajlı fotoğrafları. Arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.